Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz çift taraflı çift kişilik nevresim takımı, beş yüz yirmi dokuz lira. Beyaz, çift kişilik lastikli çarşaf, yüz doksan beş lira. Güral, porselen yirmi dört parça, altı kişilik bone yemek takımı, iki bin lira. Kütahya, porselen yirmi dört parça, yemek takımı, iki bin lira. Çamaşır, sepetli Verona dolap, bin iki yüz yetmiş sekiz lira. altı katlı, plastik düzenleyici, raf ünitesi, dört yüz on lira. Altılı, mikrodalga uyumlu, erzak saklama kabı, yüz yirmi beş lira. Altılı, dondurma tatlı sunum kase seti, iki yüz lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. on on, otuz altı parça çatal kaşık bıçak seti, altı yüz lira. Altılı, dikdörtgen erzak saklama kabı seti, yüz yirmi lira. yedi parça, standlı siyah mermer, desenli porselen baharat seti, beş yüz doksan lira. Üçlü, kavanoz seti, üç yüz on lira. Bayan, bağcıklı lastikli ve spor pantolon, iki yüz elli altı lira. Karaca, indüksiyon tabanlı çaydanlık takımı, beş yüz altmış dört lira. Tekerlekli, çok amaçlı iç dış mekan metal çiçek standı, üç yüz üç lira. bir adet, üç katlı ahşap ayakkabı depolama bankı, üç yüz on beş lira. üç parça, paslanma tek çelik tencere seti, altı yüz altmış iki lira. üç adet, kare karbon çelik fırın tepsileri, üç yüz doksan lira. Elektrikli, gıda işlemecisi paslanmaz çelik et blenderi, altı yüz lira. altı çekmeceli, dolap düzenleyici, beş yüz on lira. üç parça, emaye çorba tenceresi, sekiz yüz beş lira. Yumuşak, pamuklu yazlık yorgan, altı yüz elli lira. Elektrikli, Eren Demir katmer yufka, gözleme sacı iki yıl garantili, bin iki yüz elli lira. yirmi dört parça, porselen yemek takımı, dokuz yüz doksan dokuz lira. Karaca, otuz iki parça altı kişilik porselen, kahvaltı servis takımı, iki bin üç yüz elli lira. Sade, on iki parça çay takımı, iki yüz doksan lira. Taraklı, kenarlı meyve desenli yorgan, altı yüz kırk lira. Çiçek, desenli iki tarafı baskılı battaniye, üç yüz yetmiş yedi lira. Çift, kişilik çiçek desenli nevresim takımı, üç yüz doksan lira. yirmi sekiz parça, porselen yemek takımı, bin altı yüz doksan dokuz lira. Flaş, duş terlikleri, doksan iki lira.
üç adet, büyük dikdörtgen, kumaş depolama sepeti, iki yüz on lira. üç adet, döküm tava seti, iki yüz altmış altı lira. otuz sekiz litre, kapasiteli kapaklı plastik, kırlı çamaşır sepeti, iki yüz kırk beş lira. Çift kişilik dört mevsim evrensel, nevresim takımı, üç yüz on beş lira. Bambu, standlı porselen, meyve tabağı toplamı, beş yüz doksan dokuz lira. altı adet, pamuklu havlu seti, beş yüz doksan lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. bir adet, yazlık ince yorgan, dört yüz on lira. bir adet, beyaz kabartmalı yorgan, altı yüz seksen lira. Madame, Koko dokuz parça yapışmaz, tencere seti, dokuz yüz lira. Arna, porselen yirmi dört parça, altı kişilik beyaz yemek takımı, bin üç yüz lira. Acar, üçlü cezve takımı, beş yüz lira. Karaca, altı kişilik kahve fincan takımı, dört yüz lira. yirmi dört parça, altı kişilik porselen, yemek takımı, bin üç yüz elli lira. on sekiz santim, boyutunda Karaca, çelik tencere, üç yüz doksan dokuz lira. Paşabahçe, altılı kulplu bardak, iki yüz yetmiş iki lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Emsan, altı kişilik porselen, kahve fincan takımı, beş yüz elli lira. on dört parça, altı kişilik kahvaltı takımı, altı yüz seksen iki lira. Çok amaçlı kiler dolabı, bin üç yüz doksan beş lira. Granur, büyük boy tabure, iki yüz doksan dört lira. Çiçek, desenli nevresim takımı, dört yüz on beş lira. altı kişilik, altın yaldızlı on iki parça porselen kahve takımı, dört yüz kırk dokuz lira. yirmi dört parça altı kişilik yemek takımı seti, bin beş yüz altmış lira. Sani, kırk üç inç yüz dokuz ekran uydu alıcı Full H D Smart L E D T V, altı bin dokuz yüz lira. Çift kişilik pamuklu nevresim seti, üç yüz otuz dokuz lira. Çelik, tencere seti on dört on altı on sekiz santim boyutlarında toplamı, yedi yüz seksen lira. Çülü, kayık tabak seti, iki yüz doksan dokuz lira. altı adet, seramik çerezlik soslu kahvaltılık sunumluk kasesi tanesi, doksan lira. otuz iki santim, boyutunda döküm demir wok tava, üç yüz doksan lira. Yapışkanlı, ömür boyu paslanmaz kristal, ayarlanabilir banyo düzenleyici, iki yüz kırk üç lira. Mini, pratik maket bıçakları tanesi, yirmi sekiz lira. Bayan, taş detaylı sütyen, yüz elli dokuz lira. yirmi sekiz santim, boyutunda Volt gri tava, üç yüz on beş lira. iki adet, yuvarlak silikon kontalı plastik borcam, iki yüz kırk dokuz lira.
Boncuk, şekilli ısıya dayanıklı borosilikat bardak, doksan lira. altı adet vakumlu kapaklı arçelik kırılmaz saklama takımı toplamı yüz yirmi beş lira. Hazneli, pratik tombul soyucu, yüz yirmi lira. Dörtlü, bulaşık plastik şeffaf leğen, yüz on beş lira. beş litre, kapasiteli kare saklama kabı, yüz yirmi beş lira. altı adet, on beş santim boyutunda çorba kasesi tanesi, elli bir lira. Altılı, beyaz altın yıldızlı cam bardak çay seti, iki yüz on beş lira. Arnica, toz torbasız elektrikli süpürge iki yıl garantili, iki bin yedi yüz kırk dokuz lira. Madame, Coco dörtlü servis tabağı seti, yüz yirmi beş lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. altı adet, seramik çorba kasesi tabağı, iki yüz elli lira. bir adet, büyük kapasiteli çanta, yüz yirmi lira. Madame, Coco kare kase tanesi, otuz bir lira. Pamuklu, yüz havlu seti tanesi, doksan altı lira. Dekoratif duvar saati, yüz doksan lira. İkili havlu bornoz seti, üç yüz kırk lira. Pamuklu, T V battaniyesi, üç yüz on lira. beş çift, bayan kalp desenli çorap, elli lira. altı parça, aksesuar banyo seti, üç yüz elli lira. altı adet, plastik karıştırma kasel, iki yüz on lira. Gold altılı meyve suyu bardak, yüz otuz lira. Paslanmaz, çelik termos bir buçuk litre kapasiteli, dört yüz on lira. Orkide, ev dekor çiçekleri tanesi, doksan beş lira. yüzde yüz pamuklu çizgili el havlu seti, dört yüz altmış lira. Beşli ahşap standlı, kapaklı cam kahvaltı sunum seti, üç yüz beş lira. Paşabahçe çay bardağı ve tabak seti, yüz on beş lira. altı parça çelik, kapaklı tencere seti, altı yüz doksan lira. Katlanır, çamaşır sepeti, yüz yetmiş lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.